Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir oya ile geldim yine. Şimdi hemen başlıyorum. sekiz tane düz zürafa giderek durdum ve üç taneden geriye döndüm. Şimdi oradan bağlıyorum. Yaprağını oluşturacağım arkadaşlar. Şimdi bağladım. Ve tekrar zürafanın üzerinden ilerliyorum. İkinci zürafaya bağladım. İpini temizliyorum şimdi. Çok hoş bir model oldu arkadaşlar. Beğeneceksiniz görünce. Azıcık bolca bırakıyorum burayı. Şimdi buraya sinek kanadı oluşturuyorum. Ve sinek kanadının üzerine küçük kirpikler koyarak çiçeğin yaprağını oluşturuyorum arkadaşlar. İşte bu şekilde. Biraz daha iyi görünsün diye yakına geleyim. Sonra aşağı iniyorum. Tekrar geri. Bu işlem bu şekilde yapraklar oluşana kadar devam ediyor. Ve tekrar aşağıya. Tekrar yukarı. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Bu beni mutlu eder. Her fırsatta değişik örneklerle videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Beni takipte kalın. Şimdi dört tane oldu. Beşincideyim. Örneğimiz kolay ve gösterişli. Herkesin yapabileceği bir türden. Şimdi beş tane sinek kanadını tamamladım. Çiçeğin konduracağım sapını yapıyorum. Küçük bir zürafa ve üzerine geri dönüyorum. Tekrar içine bir küçük bir zürafa daha, geri dönüş, bir zürafa daha, Sonra tekrar geri dönüş. Küçük bir zürafa daha bırakılıyor arkadaşlar. İşte bu şekilde. Şimdi aynı yerlerden ipimi kesmeden aşağıya iniyorum. Şu şekilde görebiliyorsunuz sanırım. Sonra aşağıya kadar bağlıyorum. Yaprak ve sap oluşumu tamamdır. Şimdi bunu devam ettirmek için bu şekilde zürafaların üzerinden gidiyorum. dört zürafa boş bırakarak gidiyorum. Siz isterseniz daha fazla yapabilirsiniz. Sonra beşinci zürafada bir kirpik geri geliyorum. Ve buraya bir kirpik koyuyorum. Bu ara çiçekleri, yaprakları arkadaşlar. Ara yapraklarını isterseniz daha fazla yapabilirsiniz. Ben üç tane uygun gördüm. Sonra modelin bitiminde eğer üç tanesi yeterli diyorsanız öyle devam edersiniz. Değil diyorsanız daha yapabilirsiniz. Şimdi iki tane boş zürafa gidip üçüncüyü de geri dönüyorum. Aynı bu işlem böyle devam ediyor. Şimdi hemen çiçeğine geçeyim arkadaşlar. Şimdi şuraya güzel bir düğüm atalım. Sonra çıkıyor. Kesiyorum ipini. Sonra yanlardaki çıkıntılardan düğümü bağlıyorum. Şu şekilde bir iplik atıyorum etrafına. Tekrar geri geliyorum. Aynı bağladığım yerden tekrar buraya tek bağlıyorum. Ve şimdi bunun içine sinek kanadı yaparak çiçeğini tamamlayacağım. Küçük bir kirpik koyuyorum. Sinek kanadını hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Tekrar aşağıya ve yukarıya. Bu böyle bu şekilde dört tane olana kadar devam ediyor.
Şimdi ben bunu tamamlayayım. Fazla uzun olmaması için hızlı olmam gerekiyor. Ya da videoda oynamalar gerekiyor biliyorsunuz. Uğraşmak istemiyorum. Ve ikinci şeydeyiz. Yaprağında. Şimdi tekrar üçüncüyü yaptık. Şimdi dördüncüdeyim. Dört tane açılmış çiçeği oluyor ve güzel oluyor. Ben yaparken çok keyif aldım arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdi sonuncu bağlamamı yapıyorum. Çiçek durumu budur arkadaşlar. Şimdi şu şekilde göstereyim. Ortasına da küçük bir kirpik koyuyorum. Ortasına bıraktığımız küçük bir gözenek vardı oraya. Ve çiçeğimi tamamlamış olacağım. Minik minik yapıyorum. Çiçeğim çok büyük değil. Çok büyük olsa biraz daha büyük tutardım kirpiklerin boyutlarını. Arada bir aksilik oluyor. Evet, şimdi üç tane küçük kirpik bıraktım. İpliklerini kesiyorum. Evet, çiçeğimiz sunuma hazırdır arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Örneğimiz bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok hoş oldu. Arkadan da güzel görünüyor. Önden de çok güzel görünüyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok hoş, zevkli. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.